Selamlar, ben Kofix RL. İsmimi değiştirmek zorunda kaldım. Çünkü bu ismin olduğunu öğrendim. Yani Quest isminin kullanıldığını öğrendim. Bir kanal daha kullanıyormuş bu ismi. Neyse, değiştirdim. Onun dışında bugün konuşacağımız konu yine bir eleştiri kanalı hakkında olacak. Şimdi başta videodan, yani videoyu izlemeden önce şöyle diyecekler olan lütfen çıksın yani videodan. İşte sen daha yeni bir eleştiri kanalısın. Sen işte 2 abonesin, onlar 500 bin abone. Arkadaşlar, bu işler abone ile olmaz. Bu işler kaliteyle olur. Yani mesela bir insan doğruları söylüyorsa ondan ilham alabilirsiniz ve ben de bugün burada doğruları söyleyeceğim. Bugün konuşacağımız eleştiri kanalı JUADİS. Yani ben kendi düşüncelerimi söyleyeceğim ve aynı zamanda da eleştireceğim. Şimdi şöyle bir şey var. Muhtemelen JUADİS bu videoyu gördükten sonra bana bir şeyler diyecek. Ama yani bu videoyu bir eleştirel parodi olarak da düşünebilirsiniz. Şimdi öncelikle JUADİS kimdir? JUADİS bir eleştiri kanalı. Zaten dedim başta da. Buraya kadar tamamsak o zaman devam ediyorum. Şimdi bu JUADİS yine Beyaz Kurt gibi gündem videoları bazen yapıyor. Çok da olmasa. Ve influencerları eleştiriyor. Onun dışında zaten normal işte eleştiri videoları yapıyor. Podcast. Çok podcast yapmıyor ama olsun yani. Neyse. Biz devam edelim videoya. Bu JUADİS denilen abimiz Bu JUADİS denilen abimizin içeriğini anladıysak devam ediyorum o zaman. Şimdi öncelikle kendi görüşlerimi söyleyeceğim. JUADİS baya güzel bir kanal. Yani baya güzel bir eleştiri kanalı. Benim de en sevdiğim 3. eleştiri kanalı olur. Birinci ne diye sorarsanız Tarık Paşa. İkincisi Uğut Jabami. Üçüncüsü de JUADİS zaten. Neyse. Devam ediyorum o zaman. Bu arada sırf video çekebilmek için gittim kablolu kulaklık falan aldım böyle. Bayağı bir uğraştırdı beni ama olsun. Neyse, eleştirimize devam edelim. JUADİS bu arada sinirlenmesin yani. O yüzden. Bu arada arkadaşlar drama falan istemiyorum yani. Dediğim gibi ben bu videoyu yayınladıktan sonra drama falan istemiyorum. İlk izlediğim videosu galiba ne olmuştu tam bilmiyorum ama boktan shorts videoları 3. Aynen. Juadis'i oradan, yani o videosuyla tanımıştım. Bu arada yani dediğim gibi güzel bir kanal ama sanki böyle küfür etmese daha iyi olacak gibi. Neyse. Şaka şaka. Neyse ya, çok boş konuştuk. Bu arada yani tabii ki de onun da bazı hataları var. Mesela öncelikle örnek veriyorum. Yani videosunda nasıl desem yani sanki böyle yalan atıyormuş gibi bir hissiyat veriyor. Fakat bilmiyorum, bana sanki doğruyu konuşmuyormuş gibi bir hissiyat da vermiyor değil yani videosunu izlerken. JUADİS üstüne alınmasın. Tabii ki de şaka yapıyoruz. Yani şaka yapıyoruz. Neyse. Makaramızı da geçtiğimize göre devam edelim. Onun dışında Dalga geçmesi de biraz var gibi ya. Şimdi öncelikle bir şeyi eleştireceğin zaman onu araştırırsın. Değil mi? Bana da öyle bir hissiyat veriyor yani izlerken. JUADİS sanki hiçbir şeyi araştırmayıp direkt eleştiriyormuş gibi geliyor. Bu arada videonun başında da söyledim. Hala da söylüyorum. Drama istemiyorum. Yani bunları şakasına söylüyorum. Dediğim gibi bir eleştiri kanalı öncelikle her zaman doğruları konuşmalıdır ve kimseye sallamamalıdır. Hatta gerektiği zaman da dramalara girmemelidir. Bu çok büyük bir drama vardı ama o bitti neyse ki. Yukrup'la Tarık Paşa arasında bir telif mevzusu yaşanmıştı. Yanlış şey yapmıyorsam. Evet. Videosuna telif atmış. Bu arada başka hangi eleştiri kanallarını eleştireyim yorumlara yazarsanız da sevinirim. Şimdi öncelikle dediğim gibi zaten Juadis'i ben zaten 4-5 ay önce falan izlemeye başladım böyle. Zaten çok da izlemem. Bu yüzden ama biliyorum yani. Neyse devam edelim. Yani nasıl desem anlatamadım. Şimdi düşünüyorum. Heh, bir de şey var. Biraz fazla küfür ediyor gibi ama neyse. Zaten ben de ediyorum ama şu an zaten küfürden uzak durmaya çalışıyorum ama neyse. Dediğim gibi neyse bugünlük video bu kadardı. Açıklamaya koy yani abone olup like atmayı, bildirimleri açıp yorum yazmayı unutmazsanız sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Allah'a emanet olun.